Evet, bugün poğaça yapacağız. on beş bardak unumuzu koyduk. iki yüz gram da tereyağımızı koyup böyle önce unumuzla iyice karıştıracağız. Siz margarin de kullanabilirsiniz ama bizde tereyağı vardı, onu. Unumuza böyle iyice yedireceğiz. Böyle daha güzel oluyor. Bakın. Evet, tereyağımızı iyice karıştırdık, içinde kaybolana kadar. Evet, ortasını açtık. İyice yedirdik tereyağımızı, mayamızı.
iki paket maya atıyoruz.
Şekerimizi iki yemek kaşığı. Bir de ılık suyumuzu
iki su bardağı ılık su.
şöyle. Mayamızı şöyle eriyene kadar karıştırıyoruz. Bir bardak sütümüzü, bir bardak da sıvı yağımızı ekliyoruz. Karıştırıyoruz. İki tatlı kaşığı da tuzumuz. Biraz daha ılık su ekleyeceğiz.
Az mı oldu?
Bir bardak daha su koyuyoruz. Bu bardakla yarım bardak. Sanki suyumuz biraz az oldu gibi. Al. Evet, iyice yoğuruyoruz. Görüyorsunuz böyle bir kıvam aldı.
Evde kedi var da hiç durmuyor yerinde. Sizde de var mı kedi bilmiyorum ama. Evet, hamurumuz kendine geldi. Bunu dinlenmeye bırakacağız şimdi. Ağzını streçleyip. Bence yeter. Evet, hamurumuzu ağzını streç bantla kapattık. Mayalaşmasını bekliyoruz. Evet, yarım saat dinlenen hamurumuzun ağzını açıyoruz. Siz de beraber görüyorsunuz. Evet, bunu da tepsiye diziyoruz. Şöyle şekilde de yapabiliriz.
Bu tarifi mutlaka deneyin.
Güzel oluyor yani. Yapmak isterseniz. Biz biraz fazla yaptık. Birazdan da annemgile göndereceğiz de.
Ölçüleri açıklama kısmından görebilirsiniz.
Evet, evet, evet. Bakalım pişince de gösteririz size. Çok güzel oluyor. Deneyin yani.
Yumuşacık, pofidik pofidik.
Yumuşak oluyor.
Herkesin tarifini sorduğu poğaça bu.
Evet. Böyle mi yapak, düz mü yapak, desenli mi yapak kız?
Tamam. Hepsinden yap bence. Hepsi güzel.
Evet, son tepsiyi yapıyorum arkadaşlar.
Üçüncü tepsi.
Üçüncü tepsi. Biraz da tepsi mayası getireceğiz. Ne kadar durdurmak isterseniz tepside. Dakikası önemli değil. Güzel olur dinlendikçe. Tepsi mayası güzel yapar poğaçaları, tavsiye ederim yani. Direkt pişirmeyin.
Mutlaka bekletin.
Siz bilirsiniz nasıl yapmak isterseniz.
Bu sadece bir öneri.
Bak hamurumuz çok güzel oldu arkadaşlar, yani öyle şey değil. Evet, yağla açtığımız yumurta sarımızı poğaçalarımızın üstüne sürüyoruz. Tepside dinlendirdik. Şimdi pişirmeye vereceğiz. Üzerlerine susam atıp afiyetle yiyeceğiz. Size de bize de afiyet olsun. Pişince de gösteririz. Bunun içinde bir tane yumurta sarısı var. Biraz da yağ var, sıvı yağ.
Evet, üzerlerine susam atıyoruz. Siz çörek otu da atabilirsiniz. İsteğe bağlı. Biz susamlı seviyoruz. Şimdi fırınımıza vereceğiz inşallah. Sonra da afiyetle yiyeceğiz. Evet, susamlarını da döktük. Şimdi sırayla fırınımızda pişireceğiz inşallah. Afiyetle yiyeceğiz.
Üç.
Evet, poğaçalarımız pişti. Böyle oldu, görüyorsunuz. Hamurluk yok. Size bir de bölelim de gösterelim. Yani çok güzel oldu, tavsiye ederiz. Ha, görüyorsunuz. Geri kalkıyor. Herkese afiyet olsun. Gelin beraber olsun. Çok güzel oldu poğaçalarımız.